Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jetali. Şimdi bu videomuzda e, define dedektörlerine sponsor arama videosudur bu video. Bu videomuzda define dedektörlerinden bahsedeceğiz. Şimdi işte benim birçok e, şeyim var. Yani e, Venom alan tarama var falan filan. Birçok işte Sarraf alan tarama var. Ondan sonra Zeus alan tarama var. E, çeşitli dedektörler falan var ama bunlar elbette ki e, noktayı bulabiliyor ama mesela noktanın sınırlarını çizemiyor. Ölçerken çiziyor ama e, o çizginin net olduğunu ancak görüntülü makinede öğrenebilirsiniz. Dolayısıyla e, bana iki tane beğendiğim makine var. Yani lazerli alan tarama, Gold Legend ve e, bir alan e, görüntülü makine, o neymiş? E, Phoenix. Phoenix e, Alman malı. Bu lazerli alan taramada Phoenix'te, görüntülü makine olan Phoenix'te ikisi de aynı mega dedektörün, Alman malı e, mega dedektörün dedektörleri ve ikisini de ben çok beğeniyorum. Gold Legend ve Phoenix e, üç D görüntülü makine. Bu ikisinin resimlerini bu videoda koydum. Zaten e, resimleri öne koyuyorum. E, kendi görüntülerimi, şu andaki görüntüleri arkaya koyuyorum. Sonra da koyarım ayrıyetten. Bu iki makine e, şimdi tamam, e, birçok arkadaşlar işte çeşitli makineleri hediye ettiler. Ondan sonra e, para gönderdiler.
E, makine aldım falan filan ama tamam da yani bu makineler şöyle görüntülü değil. Yani ben yer altında ne olduğunu görmem lazım. Şimdi bununla mekanik olarak görüyoruz. Tamam, güzel, işe yarıyor. Yeraltı şehri bulduk bunlarla. İşte geçtiğimiz günlerde mahzen açtım. Görüntülerde görmüşsünüzdür. Ama görüntü yok. Şimdi lazerli e, makinede de uzaktan bile lazerli olarak işaret ediyor. Yani diyor ki bu hizada. Bu hizada. Dolayısıyla e, her türlü teçhizatımız var. Bilgisayarlı görüntülü makine ve lazerli görüntü, e, lazerli makine. Bu ikisini almam gerekiyor. Şimdi e, Fransa'da Fransa'dan bir arkadaş ve İngiltere'den iki tane arkadaşla görüşüyorum. Eğer bu üçü, belki de bir iki kişi daha eklenebilir. Bunlar e, aralarında ortaklaşa bana bunu alırlarsa, bunları alırlarsa çok güzel ama onlardan daha önce ya Jetali ben hiç beklemiyorum, hemen bugün alıyorum senin bu iki makine de benden olsun diyen olursa, yani ama onlar ama başkaları bu makineleri bana alın olursa define bulma ihtimali çok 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 üstü olur. Çok çok yüksek olur. Ee, <clears throat> bunlar çok iyi makineler. Tabii ki denemeden de almam zaten. Çeşitli deneyler yaparım, ondan sonra alırım. Bir de şöyle bir şey. Bir kişi bana bunları aldı. Bunların bir tanesi yüz otuz bin lira, bir tanesi de yetmiş bin lira civarı. Ne yapıyor? iki yüz bin lira yapıyor. Yani bu iki makine iki yüz bin lira. iki yüz bin lira verdiği zaman ben o kişiye bin katı olan iki yüz milyon T L geri vereceğim. Peki nasıl verebilirim? E ben geçtiğimiz günlerde dağlık bir alanda e, bir tane emekli komutanın verdiği bölgeye gittim. Emekli komutanın verdiği bölgeye gittim. Noktaları belirledim falan ama orada ayrıyetten bir yapı vardı. O bile belki de farkında değil. Çünkü kolay malzemelerden bahsetmiş. O noktaları buldum. Kolay yapı var. Ee, ama öyle bir şey ki bilgisayarlı makine olsa cesaret edeceğim. Dalacağız. Biraz da derin falan. Ama bir gecede bitmesi gerekiyor. Sıkıntı o. Bir gecede bitmesi gerekiyor. O yüzden e, ne diyeyim? Bu işler zor. Bu işler zor. Bu işler böyle basit değil. Ee, <clears throat> o yüzden e, ne yapılması lazım? Ben mesela bu makineler derinlik falan da veriyor. Ben ne yaparım? E, kolay bir şey bulurum. Güçlenirim. Güçlendikten sonra her şey kolaylaşır. O yüzden benim diyeceğim, yani zaman konusunda hemen e, diyemesem de e, bu makineleri bana alan kişiye bin katı olan iki yüz milyon T L borçlanırım. Define bulmaya başladım mesela. Ufaktan buldum. Ee, onların verdiği paranın on katını geri veririm. Ondan sonra bir on kat daha veririm. Bir on kat daha veririm. bin katı ya. Ondan sonra büyük bir şey bulduğum zaman bu sefer e, dokuz yüz kat veririm. Bu arada da yüz katını verdiğim zaman ne yapmış oluyor? Aşağı yukarı bin kat yapmış oluyor. Yani bire bin. Bu ne? Faiz değil, bir şey değil. Kar payı. Yani bir vereceksiniz, bin alacaksınız. Bin katını e, sponsor ortağa e, geri verecek. Benim e, vaadim bu. İlgilenen e, bana dönebilir. E, dünyanın her yerinden ortaklar olabilir. Yabancılar da olabilir. Yalnız benim e, İngilizcem ve çok az, işte biraz Arapça falan var. İkisi de böyle konuşacak seviyede değil. Düşük seviyelerde İngilizcem ve Arapçam olmadığı için e, tercüman aracılığıyla ulaşsınlar kişiler bana. Bu makineleri istiyorum. Ha bir de mesela e, bu makinelerden önce, onlardan önce ben ne yapacağım? Mesela bunlarla ölçüm yapacağım. Ben ne yapacağım? Bunu doğrulayacağım sadece. Ben e, üç yüz bin liralık bir makine bunu doğruladı mesela geçen. Ama ben bununla Venom alan taramayla dört metrekare ölçtüm. Orada aşağı yukarı yarım metrekare genişlik var. Boşluk var. Doğru. Doğruladı bunu. üç yüz bin liralık görüntülü bir bilgisayarlı makine. Hatta önüne sensör falan takılmış dört yüz bin liralık makine diyelim. Yarım trilyona yakın e, makine bunu doğruluyor. Tamam, doğruladı ama sıkıntı şu. Biraz hızlı gittim. Onunla ilgili boşluğu geniş ölçtü. Ama elektronik makine ne yapıyor? Görüntülü makine yanılmıyor. O da Alman malı O K M E X P dört binde. Beni doğrulayan makine, bunu doğrulayan makine. Dolayısıyla e, Venom alan tarama diye e, makine doğruluyor ama Venom alan tarama e, ne yapıyor? Hızlı giderseniz geniş ölçüyor falan filan. Hatalar yaparsanız şey yapıyor falan. E, olay bu. O yüzden Venom alan taramayla hemen bölgeyi belirleyeceksiniz, ölçeceksiniz. Ondan sonra bilgisayarlı makineyle bakacaksınız. Yani sırayla gidecek. İlk önce bakır çubuklar, sonra Venom ve sarraf alan tarama, ondan sonra e, en son görüntülü makine. Olay bu. O yüzden e, diğer teçhizatlarımın hepsi var. Bana ne lazım? Bu saatten sonra görüntülü makine ve lazerli alan tarama. İkisi alındığı zaman, bu videodaki görüntülerdeki alındığı zaman ben kişiye bin katını geri veririm. Mesela bunlar bin beş yüz lira bana hediye edildi. Bu ikisi bana hediye edildi. Venom ve sarraf alan tarama. Bununla yeraltı şehri bulduk geçtiğimiz günlerde ama değerli metallere ulaşamadık. Şimdi bu ikisi bana hediye edildi. Hem ben bu kişiye hem bu kişiye ne yapacağım? bin beş yüz liraya karşılık bir buçuk milyon T L geri vereceğim. Define bulursam. Dolayısıyla benim misilleme anlayışım İyilikte de kötülükte de bin katı geri vermek. Mesela bir insan bana kötülük yaptıysa ben ona bin kat kötülük yapacağım. İyilik yaptıysa da bin kat iyilik yapacağım. O zaman ne yapmam lazım? Bu Venom alan tarama bana hediye edildi. Tamam, reklam yapıyoruz karşılığında ama ayrı. Ben e, bunun sayesinde define bulduğum zaman ne yapacağım? Bu kişiye Emin Şahbaz'a bir buçuk milyon T L göndereceğim. Bir buçuk trilyon yani. Ne olmuş olacak? Bunun değerinin bin katı. Dolayısıyla helallaşmış olacağız. Olay bu. Dolayısıyla bana iyi makineleri alan veya alıp getiren veya bana alan falan fark etmiyor veya parasını veren kişiler bin katını geri alacaklar. Olay budur. Hadi bakalım, iyi günler, kendinize iyi bakın.